Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde bakterileri anlatmıştık. Bu dersimizde ise prokaryot hücreye sahip olan arkelerden devam edeceğiz. Evet, arkeler prokaryot hücreli mikroskobik canlılardır. Hücresel, metabolik, filogenetik özellikleri ve gen yapıları bakterilerden biraz farklılık gösterecek. Bakın DNA'ların etrafında bunların histon proteinleri bulunuyor. Bakterilerden ayıran özelliklerinden bir tanesi bu. Histon proteinleri DNA'nın etrafında bulunması arkadaşlar. Hücre duvarlarının yapısında bunların peptidoglikan bulunmuyor. Bakterilerde şunu söylemiştik. Hücre duvarının yapısında peptidoglikan dediğimiz bir madde bulunuyor demiştik. Ama burada hücre duvarlarının yapısında peptidoglikan bulunmuyor. Yaşam ortamları diğer canlıların yaşayamayacağı kadar zor koşullara sahiptir. Yani ekstrem koşullarda yaşayabiliyor. Tabii diğer canlıların yaşadığı ortamlarda da yaşayabiliyorlar ama daha çok zor koşullarda da yaşayabilme özelliğine sahipler. Bakın kaynayan sularda, yanardağ bacalarının etrafında, aşırı tuzlu sularda, derin deniz termal çukurlarında, yüksek ve düşük pH'lı sularda, bataklıklarda ve çok soğuk sularda yaşayabiliyorlar arkadaşlar. Yani diğer canlıların yaşayabildiği normal ortamlarda da yaşayabilirlerken aynı zamanda bu ekstrem koşullarda da, zor koşullarda da hayatlarını devam ettirebiliyorlar. Bakın derin deniz dibinde yaşayan arkeleri görebilirsiniz. Ya da sıcak su kaynağında yaşayan arkeleri görebilirsiniz. Arkelerin gruplandırılması nasıl bir bakalım arkadaşlar. Arkeler yaşayabildikleri çevresel koşullara göre 4 gruba ayrılırlar. Aşırı tuzcular var. Bunlar nedir? Aşırı tuzlu ortamda yaşayabilen canlılar arkadaşlar arkeler. Metanojenikler işte bataklıklar gibi yapılarda yaşayabilen arkeler. Aşırı termofiller işte sıcak su kaynaklarının ya da sıcak olan bölgelerde lavların ağızlarında yaşayabilen arkeler. Soğuk sevenler ise işte soğuk sıfır gibi sıfırın altındaki sıcaklığa sahip olan ortamlarda da yaşayabilen arkeleri göreceğiz. Evet, burada bir videomuz var. Hemen bakalım. Arkeler.
Aşırı termofiller. Bu canlılar için en uygun sıcaklık 65-85 santigrat derece olmasına karşın bazıları 105 santigrat dereceden daha sıcak yanardağ bacalarında, derin deniz termal çukurlarında yaşayabilir. Psikrofilik arkeler. Bu canlılar çoğunlukla 5 santigrat derecenin altındaki sıcaklıklarda yaşayabilen arkelerdir. Metanojenik arkeler. Bu canlılar karbondioksidi hidrojen ile birleştirip metan gazı oluşturarak enerji elde ederler.
Zorunlu anaerob olan metanojenik arkelere oksijen zehir etkisi yapar. Bu canlılar bataklıklarda, kirli sularda, çiftlik gübresinde, çöplerde ve otçulların sindirim sisteminde bol miktarda bulunur. Günümüzde pis su arıtımında metanojenik arkelerden yararlanılmaktadır. Ayrıca bazı çiftliklerde gübre ve çöpler metanojenik arkelerin aktiviteleri sonucu metan gazına dönüştürülür ve bu gaz yakıt olarak kullanılır. Aşırı tuzcullar. Bu canlılar Kızıldeniz, Tuz Gölü, yapay olarak tuzlandırılan tuz gölleri, tuzlanmış balık, et ve sucuk gibi gıdalarda gelişme gösterir. Bazı halofilik türler gelişebilmek için deniz suyundan 10 kat fazla tuz oranına ihtiyaç duyar. Tuzlu habitatlarda halofilik arkelerin üremesinden dolayı suyun rengi kırmızımsı mor renge dönüşür. Bu renk fotosentez yapabilen bir pigmentten kaynaklanmaktadır.
Evet arkadaşlar, şimdi bu arkelerin çeşitlerini sırasıyla görelim. Aşırı tuzcular yani halofitler, halofiller olarak da isimlendiriliyor. Tuz oranı yüksek olan sularda yaşarlar. Örneğin Tuz Gölü'nde çok miktarda arkadaşlar bulunabilirler bu arkeler. Metanojenik arkeler yani metanojenler olarak da isimlendiriliyor. Nerelerde bulunuyor? İşte bataklıklarda, pis sularda, hayvan gübrelerinde, çöplerde ve otçul hayvanların sindirim sisteminde yaşayabilme özelliğine sahip bu arkeler. Zorunlu anaerobiktirler, yani zorunlu olarak oksijensiz solunum yaparlar. Oksijen varlığında yaşayamazlar çünkü oksijen bunlarda arkadaşlar zehir etkisi yapıyor. O yüzden oksijen varlığında yaşayamıyorlar. Karbondioksit ile hidrojen birleştirerek metan gazı oluştururlar. Bu yolla da enerji üretirler arkadaşlar. Unutmayalım nerelerde yaşadıklarını. Bataklıklarda, pis sularda, hayvan gübrelerinde, çöplerde ve otçul hayvanların sindirim sisteminde bulunabiliyorlar. Aşırı termofiller yüksek sıcaklığa sahip ortamlarda yaşıyorlar arkadaşlar. Örneğin termal sularda, yanardağ bacalarının etrafında bu ortamlarda bulunabiliyorlar. Bu grupta yer alan arkeler için en uygun sıcaklık arkadaşlar 65 ile 85 derece santigrat derece arasında bulunuyor. Aşırı sıcak ortamlarda yaşayabilme özelliğine sahipler. Ancak suyun kaynama sıcaklığının üzerindeki sıcaklıklarda yaşayabilenleri de tabii ki de vardır. Yanardağ lavlarının o ağız kısmında bulunabiliyorlar. Soğuk seven yani psikrofilik olarak adlandırılan arkeler var. Evet, sıcaklığın 5 santigrat dereceden düşük olduğu bölgelerde yaşayabilme özelliğine sahipler. Bazı türleri var ki suyun donma noktasında da yaşayabilme özelliğine sahipler. Evet, burada bir videomuz var. Bakalım.
Bakın ineklerin dışkısından mutfak gazı üretilebiliyor.
İneklerin bağırsaklarında yaşayan metanojenik arkeler metan gazı üretimi yaparlar. Bu arkeler zorunlu anaerobiktir. Oksijensiz solunum yapabilir. Bu arkelerden yararlanarak ineklerin dışkılarından metan gazı üretiliyor. Bu gaz çeşitli işlemlerden geçirildikten sonra kullanılabilir hale getiriliyor.
Evet, bu videoda anlatıldığı gibi arkadaşlar bazı hayvanların dışkılarından metan gazı elde edilerek onlarla ilgili işte mutfak gazına değiştirilebiliyor. Tabii ki de birçok işlem geçecek bunun arasından. Ancak bu şekilde böyle mutfak gazı üretilebiliyor. Kimler için dedik? Metanojenik arkeler için söyledik arkadaşlar. Evet, tekrar edelim bir. 4 çeşit arkemiz var. Kim bunlar? Aşırı tuzlu ortamda yaşayan halofitler. Metanojenik arkeler var. Bunlar ne? Bataklıklarda, pis sularda yaşayabilen, hayvan gübrelerinde ve çöplerde bulunan metanojenler olarak isimlendiriliyor. Aşırı termofiller var. Aşırı yüksek sıcaklıklarda yaşayabilen, işte 65-85 santigrat derecede, hatta suyun kaynama noktalarından daha yüksek santigrat derecelerde bile yaşayabilme özelliğine sahipler. Soğuk seven psikrofilikler var. İşte bunlar da 5 santigrat derecenin altında yaşayabilen arkeler olarak isimlendiriliyor arkadaşlar. Evet, bir örneğimiz var. Arke alemindeki canlılar ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur diyor. 1. Atık maddelerin değerlendirilmesinde kullanılabilirler. Evet, atık maddelerin değerlendirilmesinde kullanılabilirler. Metanojenik arkeler ne yapıyorlardı? Atık maddelerde, pis sularda, bataklıklarda bulunuyordu hatırlarsanız. Diğer canlıların yaşayamadığı zor koşullarda yaşayabilirler. Evet, ekstrem koşullarda, yani çok zor koşullarda bile yaşayabilme özelliğine sahipler. Ökaryot hücre yapısındadır. Hayır, ökaryot hücre değil, prokaryot yapıdadır arkadaşlar. O yüzden cevabımız doğru olanı sorduğu için 1 ve 2 C şıkkı olacak. Şimdi bakteriler ve arkeler alemini bitirdik. Bunlarla ilgili soru çözümü yapacağız. Bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ototrop bakterilerin tümünün ortak özelliklerindendir diyor. Ototrop bakteriler neydi? Bunlar inorganik maddelerden organik besin sentezi yapıyorlardı. Yani kendi besinlerini kendileri üretebiliyorlardı. Bir fotoototroflar vardı, bir de kemoototroflar vardı. Fotoototroflar klorofil ve güneş ışığını kullanarak besin sentezi yapıyordu. Kemoototroflar ise kimyasal bağ enerjisiyle besin üretimi gerçekleştiriliyordu. Bakalım şimdi güneş enerjisinden yararlanarak besin sentezleme arkadaşlar Fotoototroflara ait. Yani sadece ototrof bakterilere ait değil. Bunun içinde kemoototroflar da olduğu için bunu dahil edemeyeceğiz ortak özelliklerine. İnorganik maddelerden organik besin sentezleme. Evet, bütün ototrof bakteriler için bu geçerli. İster fotoototrof olsun, ister kemoototrof olsun. Bu her iki bakteri türünde de arkadaşlar inorganik maddelerden organik besin sentezi yapılır. O zaman cevabımız B şıkkı olacak. Evet, bir bakteride aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diyor. Bir bakteride fotosentez yapanlarda klorofil bulunacak. Ribozom organeli protein sentezi için mutlaka gerekli bir organel. Hücre zarı bulunuyor, sitoplazması da bulunuyor ama çekirdek ya da çekirdekçik gibi zarla çevrili organeller bulunmuyordu. Bulunmaz dediği için çekirdekçik C şıkkı olacak cevabımız. Evet, 3'e bakalım. Endospor ile ilgili diyor 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur diyor. 1. Bakterilerin eşeysiz üremesini sağlar. Bakın endospor bakterilerin eşeysiz üremesinden bahsetmedik arkadaşlar. Endospor dediğimiz yapı bakterilerin olumsuz çevre koşullarından kendini koruma yöntemiydi. Bakterilerin eşeysiz üremesiyle hiçbir alakası bulunmuyor. Bakterilerin kendi besinlerini üretmesini sağlar. Hayır, böyle bir özelliği sağlamıyordu. Bakterilerin olumsuz çevre şartlarına karşı uzun süre dayanabilmesini sağlar. Evet, en önemli özelliği de zaten endospor oluşturmasının özelliği bundan kaynaklanıyordu. Doğru olan şıkkımız yalnız 3 B şıkkı olacak. Dördüncü soruya bakalım. Bakteriler 1, 2, 3, 4 yapılarından hangilerine ortak olarak sahiptir diyor. Evet bakalım. Kapsüllü bakteriler bazı bakterilerde bulunuyor ki bunlar hastalık yapan bakterilerde. O yüzden kapsül her bakteride bulunmuyor. Plazmit de arkadaşlar her bakteride bulunmuyordu. Hatta bununla ilgili F artı bakterisi ve F eksi bakterisinden bahsetmiştik bir önceki videomuzda. Plazmite sahip olanlar F artı bakterileriydi. Plazmite sahip olmayanlar F eksi bakterisiydi. Plazmiti de unutmayalım arkadaşlar. DNA parçacıklarıydı. Plazmiti de her bakteri sahip değildir. Bakalım şimdi pilus bütün bakterilerde bulunuyor. Aynı zamanda bakterilerin hücre duvarında bulunan özel bir madde vardı. Biz buna peptidoglikan adını veriyorduk. 1 ve 4 numaralı yapı bakterilerde ortak olarak bulunuyor. Bakterilerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor bakalım. Eşeysiz üremesi bölünerek gerçekleşir. Evet, ikiye bölünme şeklinde eşeysiz üremesinden bahsetmiştik hatırlarsanız. Pilusları ile konjugasyon köprüsü oluştururlar. Evet, pilusları sayesinde bir bakteri diğer bakteri hücresine tutunuyordu ve aralarında konjugasyon köprüsü oluşuyordu. Ve bu sayede arkadaşlar gen aktarımı sağlanmış oluyordu. Bu da doğru.
Eşeyli üremesi konjugasyon ile gerçekleşir diyor. Bakterilerde eşeyli üremeden hiçbir zaman bahsetmedik arkadaşlar. Konjugasyon dediğimiz şey gen aktarımıydı. Eşeyli üreme ile hiçbir alakası yoktu. O yüzden cevabımız yanlış olanı sorduğu için C şıkkı olacak. Diğerlerine bakalım. Olumsuz çevre şartlarında evet endospor yaparak adaptasyon sağlıyordu hatırlarsanız doğru. Oksijenli solunum yapanlarda ilgili enzimler mezozom adı verilen zar kıvrımlarında bulunuyordu. Bu da doğru. Zaten yanlışı bulmuştuk. Yanlışımız C şıkkı olacak. Evet, saprofit bakteriler parazit bakterilerden farklı olarak aşağıdaki özelliklerden hangisine sahiptir diyor. Saprofitler neydi arkadaşlar? Çürükçül yaşıyorlardı. Bunlar ne yapıyorlardı? Ölü bitki ve hayvan artıklarını ayrıştırılıp bunlardan ortaya çıkan besinlerle yararlanıyorlardı. Ama bunları yaparken de hücre dışına sindirim enzimlerini dışarıya gönderiyordu ve sindirilen besinlerin tekrardan vücuda kazandırılması sağlanıyordu. Yani parazit bakterilerden ayıran en önemli fark arkadaşlar hücre dışı sindirim yapmadır. Cevabımız E şıkkı olacak. Evet, 7. soru güzel bir soru arkadaşlar. Clostridium bakterisinin farklı türleri tarafından oluşturulan hastalıklar ve bu hastalığın bulaşma şekli ve çoğalma ortamı tabloda verilmiş. Bakalım şimdi Clostridium botulinum dediğimiz bir bakteri türü var. Besin zehirlenmesine neden oluyor. Besinlerde oluşan toksinlerle bulaşma yolu var. Bir de çoğaldığı ortam, yani yaşayabildiği ortam anaerob, yani oksijensiz ortamda yaşayabiliyor. Clostridium tetani var. Tetanoza sebep oluyor. Kirli yaralarda oluşan sporlarla ancak bulaşma yöntemi var. Anaerob dediğimiz yine oksijensiz solunum yapıyor. Clostridium perfringens var. Bu da gazlı kangrene neden oluyor. Yine kirli yaralarda oluşan sporlar nedeniyle bulaşıyor arkadaşlar. Yine anaerob bakın. Oksijensiz ortamlarda yaşayabiliyorlar. Diyor ki bu bakteri türleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Oksijensiz solunum yaparlar. Evet, baktığımda hepsinin çoğalma ortamı bakın anaerob olarak isimlendirilmiş. O zaman doğru. Endospor oluşturabilirler. Evet, bakterilerin zaten en büyük özelliklerinden biri de buydu. Olumsuz çevre koşullarıyla karşılaştıklarında endospor oluşturabiliyorlardı arkadaşlar. Besin yolu ile insan vücuduna girebilirler. Evet, besinlerde oluşan toksinlerle bakın besin zehirlenmesine neden olabiliyor. Burada görüyorsunuz Clostridium botulinum adlı bir bakteri. İnorganik maddelerden organik besin sentezi yaparlar diyor. Buradaki tabloya göre herhangi bununla ilgili bir bilgi vermemiş. E şıkkına bakalım. Birbirlerinden farklı hastalıklara neden olurlar. Evet, bakın arkadaşlar. Birisi besin zehirlenmesine neden oluyor. Birisi tetanoza neden oluyor. Biri de gazlı kangrene neden oluyor. O yüzden cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak.
Evet, 3 farklı bakteri türünün özdeş olan besin çözeltileriyle hazırlanan deney tüplerine konularak tüplerin ağzı pamukla kapatıldığında aşağıdaki gibi toplandığı görülmüş. Bakalım, bir de dibe toplanmış. Demek ki bu zorunlu olarak anaerobik solunum gerçekleştiriyor. 2'ye bakalım arkadaşlar. 2'de baktığım zaman genel itibariyle üst kısımlara bir toplanma gerçekleşmiş. Geçici olarak anaerobik solunumu yapabilen bakterileri görüyorsunuz. Burada da arkadaşlar deney tüpünün en üst kısmına yaklaştığı için demek ki burada da oksijenli solunuma ihtiyaç duyan bir bakteri, yani zorunlu aerobik solunum yapan bakterileri görüyorsunuz. Diyor ki bu bakteri türlerinin hangilerinde mitokondri organeli bulunmaz diyor. Mitokondri organeli arkadaşlar çift zara sahip bir organeldir. Bunlar prokaryot hücre tipine sahip olduğu için prokaryot hücre tipine sahip olan canlılarda zarla çevrili çekirdek ve organel bulunmuyor arkadaşlar. Oksijenli solunumlarını mezozom adını verdiğimiz yapıyla gerçekleştiriyorlardı. Dolayısıyla mitokondri zaten zarlı bir organel olduğu için 1, 2, 3 gibi işte bu bakteri türlerinin hiçbirinde arkadaşlar mitokondri bulunmaz. Cevabımız E şıkkı olacak. Evet, bir bakteride aşağıdaki olaylardan hangisini gerçekleştirmesi yaşama ortamı şartlarının kötüleştiğini gösterir. Evet, ne yapıyordu bakteriler? Olumsuz çevre koşullarına karşı kendilerini koruma altına alıyordu. Bu koruma altına aldığında endospor dediğimiz yapıları oluşturuyordu ve bu şekilde olumsuz şartlar kaldırıldığında tekrardan eski formuna dönüşebiliyordu. Cevabımız endospor olacak. Evet, bakalım bir araştırmacı belirli bir canlı türünün besi yerinde deney tüpünün yalnızca alt kısmında çoğaldığını, bakalım yalnızca alt kısmında diyorsa zorunlu anaerobik bakteriler aklımıza gelecek. Çünkü oksijensiz ortamda yaşayabiliyorlar. Bazı organik besin monomerlerinin hazır bulunduğu oksijenli ortamda yaşayamadığını, evet, demek ki bazı organik besin monomerlerinin hazır bulunduğu oksijenli ortamda yaşamıyorsa ne yapacak bunlar? Kendi besinlerini kendileri üretecekler. Yani ototrof bakterileri söylüyor. Çeşitli madensel tuzlar, su ve karbondioksitin bulunduğu ışıklı ortamda çoğalması işte yine ototrof bakteri olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Solunum biçimi ve beslenme biçimini sorduğu için solunum biçimi zorunlu anaerobik, beslenme biçimi su ve karbondioksiti arkadaşlar kullanarak ışık enerjisi yardımıyla besine çevirdiği için ototrof bakteriler olacak. Cevabımız D şıkkı olacak.
Evet, arke çeşitlerinin yaşayabildiği 3 ortam aşağıda verilmiştir diyor. Bu ortamlarda yaşayan arke gruplarının eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bakalım, bataklıklarda, pis sularda yaşayan, çöplerde yaşayan canlılar vardı. Biz buna ne diyorduk? Bu arkeleri arkadaşlar metanojen diyorduk arkadaşlar. Metanojen olarak isimlendiriyorduk. Bataklıklarda yaşayanlar kimmiş? Metanojenler. Yanardağ bacalarında, yani çok yüksek sıcaklıklarda yaşayabilenler ise aşırı termofillerde, aşırı termofiller. Tuz gölü gibi tuzlu ortamda yaşayanlar ise halofiller olarak isimlendiriliyor. Evet, buna göre baktığımızda halofiller 3 numarada, metanojenler 1 numara yani bataklıklarda, aşırı termofiller de 2 numaralı yanardağ bacalarında yaşayacak. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, bakterileri işledik, arkeleri işledik. Bunlarla ilgili de soru çözümü yaptık. Yani prokaryot hücre tipine sahip olan canlılar aleminden bakterileri ve arkeleri bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ökaryot hücre tipine sahip olan canlılar aleminden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.